Sevgiler, hepiniz yepyeni bir video hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda size keskin nişancı güzel quick shot vuruşlarını falan derledim, topladım, bir video haline getirdim arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler. Arkadaşlar burada videoyu kısa bir bölüyorum. Şimdiden kusura bakmayın arkadaşlar. Facebook'ta her gece canlı yayında oluyoruz. DNG Gaming olarak videonun açıklamasında linkini bırakacağım zaten. Yakında 30 Aralık'a kadar hani bir çekiliş var kanalda. İsterseniz gidip bu çekilişe katılabilirsiniz. Ne yapacağınızı zaten burada yazıyor. İşte sayfayı takip et falan. Açıklamadan gidin bir takip edin. Ben de zaten bu ekipte oynuyorum. Güzel videolar, güzel canlı yayınlar oluyor. Eğlenceli canlı yayınlar oluyor. Lütfen gidip bir bakın derim. Videoya öyleyse hadi devam edelim.